İlkim nereye gidiyorsun?
Kepçeye.
Kepçeye mi?
Evet.
Ne yapacaksın kepçede?
Bineceğim.
Kepçeye mi bineceksin?
Evet.
Peki ya bize kızarlarsa?
Kızmaz.
Ha?
Sadece bakacağım.
Sadece bakacak mısın?
Evet.
Sonra ne yapacağız peki? Ha? Sonra evimize gideceğiz değil mi?
Evet.
Evet.
Bu türlü gelemiyorum.
Ha?
Gelemiyorum.
Yavaş. <laughs> Ver elini. At onu, at piso. Piso anneciğim, at onları. İlkim atar mısın? Hadi o zaman dön eve. Kepçeye binmeyelim.
Attım.
Hadi kalk. Ver elini. Hoppa.
Bak ben temizledim.
Evet, temizledi. Gel buradan geçelim. Anneciğim orası tüm yüksek, gel. İlkim orada yine düşersin ama. Ben buradan gidiyorum. Bak ben buradan gidiyorum.
Ayağımı. Geliyorum anne. Hemen geliyorum.
Gel anne. Hı. Ne oldu?
Kum oldu.
E niye ayağınla yere basıyorsun daha? Kaldır ayağını. Gel. Hadi bakalım bakalım bir kepçeye. Ne varmış bu kepçede?
Burada var.
Evet.
İki tane var.
İki tane kepçe var orada. Sen kepçeci mi olacaksın yoksa?
Evet.
Ha?
Kepçeci.
Kepçeci. Hadi sen kepçenin önünde dur, ben senin fotoğrafını çekeyim.
Orada.
Geç oraya. Hayır, orada da çekeceğim. Önce orada önünde dur. Gel. Ayaklarımız battı İlkim.
Batmadı.
Battı.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Anam büyük, büyük ya.
Bak bunlara oturulmuyor. Gel bakayım. Yanıma gel.
Benim. Şey.
Gel bak buraya oturtturayım seni.
Nereye?